يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Otur orada otur. Bismillahirrahmanirrahim. Dersu sadisu vel erbaune ba'del mi'e min kitabı Gülistan. Bugün Şeyh Sadi Şirazi'nin Gülistan kitabının yüz kırk altıncı dersini okuyoruz. Hikayete menzume bir hikayedir ama nedir? Nazımlidir. Şinidem ki derin ruzaha kuhen piri, hayal bes be pirane ser ki giret çüft. Bakın iyi dikkat edin. Şunidem demiş. Şuniden de olur, olur, şinidem de olur. Şinidem ben işittim ki ki derin ruzaha bugünlerde, yani bugünlerde ben bir yaşlı adamdan işittim ki şunidem derin rozaha bugünlerde işittim kuhen piri ne demek? Yaşlı bir ihtiyar.
Kuhen ihtiyar aynı manada pir ile kuhen.
Pir ihtiyar, kuhen, hani pir fani diyoruz ya, piri kuhen. Yani biraz ileri derecede bir pir. Hayal best, kendine bir ne etmiş?
Hayal kurmuş, tutmuş.
Bir hayal bağlamış. Be pirane yaşlı olarak ser başını ki giret tutsun çift, başını çift tutsun. Yani ne demek? Başını ikilesin. Ne demek? Evlensin. Bir arkadaşı olsun, iki başlı olsunlar. Şinidem ki derin ruzeha kuhen piri, hayal bes be pirane ser ki giret çift. Ne söyle?
Şinidem ki, işittim ki derin ruzha bugünlerde kuhen piri yaşlı bir adamdan
Derin rozaha bugünlerde kuhen piri yaşlı bir yaş, he, yaşlı bir adam ne yapmış? Hayal best
hayal best, hayali bağlamış, yani hayal etmiş.
etmiş be pirane yaşlı olarak sergiret baş tutar çift çift.
Serki iki.
Hani bize çift diyoruz. Farisi de çifttir. Bihas duhteri ki hubruku her ku bihas duhteri ki hubru gevhernam çu durce gevhereş ez çeşme merduman binuhuf.
Bihast. Neydi? İstedi o adam. Dohteri ki bir kız kendine istedi. Bir kızla nişanlandı. O kız hubru güzel ne? Yüzlü. Gevhernam ismi de nedir? Gevherdir. Hani biz cevher diyoruz. Farsçası nedir? Gevher. Yani gevher namında güzel yüzlü bir kızı istedi. Yani onunla evlendi. Çudurce gevhereş ez çeşme merduman bünhuft. Çu misal. Dürce gevhereş. Gevher hukkası gibi. Ne gibi? Cevher hukkası gibi. Ez çeşme merduman, insanların gözünden bünhüft gizliydi. Yani kendine hu öyle güzel bir kızdı. Eğer göz önünde olsaydı, gören olsaydı onu mutlaka biriler isterdi, onunla evlenirdi. Şu dürce gevhereş, o kız dürc ne demek? Hukka demek. Cevher hukkası gibi ez çeşme merduman, insanların gözünden bünhuf neymiş? Gizliymiş. Minna hukka cevheri vijiçave merifan ve dışarıda. O saklıyordu. Yani gizli de değil. Şu dürce gevhereş. O yaşlı adam, o genç kızı cevher hukkası gibi ez çeşme merduman insanların gözünden bünhüft saklıyordu. Bihas dohteri ki hubru gevhernam şu dürce gevhereş ez çeşme merduman bünhuft.
Gevhernam onun ismidir değil mi?
Tabi gevher namdi. Yani nami ismi gevherdi. Bihas dohteri ki hubru gevhernam şu dürce gevhereş ez çeşme merduman bünhuft. Çunan ki resme arus bud temaşa bud vele be hamle evvel asay şeyh buhuft. Çunan ki resme arus bud, nasıl ki gelinin adetidir, düğünün adetidir, temaşa bud. Temaşa oldu. Yani kadınla gerdeğe girdi, temaşa etti, baktı.
Bazı nüshelerde muheyya but, muheyya oldu. Yani gerdeğe hazır oldu.
Burada muhayya
Muheyya mı? Muheyya hazırlanmıştı. Temaşa, bu temaşa oldu. Yani kadınla beraber oldu. Aynı yatağa girdiler. Yani gerdeğe girecekti. Veli ve lakin be hamle-i evvel, ilk hamleyle asay şeyh, şeyhin bastonu yani zekeri bıhuft, zekeri yattı. Uyanmadı. Çunan ki resme arus bu temaşa bud, yahut da çunan ki resme arus bud muheyya bud, veley be hamle-i evvel asay şeyh bıhuft. Oldu mu olmadı? Geman keşit ve nez ve nezed ber hedef ki netuvan duht. Meger be suzene pulat came-i hen guft. Gum, guman keşit. Guman demek ok demek. Ok değil de guman yay demek. Hani silahını çekti. Ve nezed ber hedef. Yalnız hedefe vurmadı. Yani cima teşebbüs etti, cima gerçekleştiremedi. Niye? Çünkü ki, ki ne tuan duht dikmek ne değildir? Mümkün değildir. Meger be suzene pulat. Suzen iğne demek. Pulat çelik demek. Dikmek mümkün değil, ancak çelik iğnesiyle mümkün olur. Neyin dikmesi ancak çelik iğneyle mümkün olur? Came-i henkuft. Came-i ne? Henkuft. Henkuft sık dokunmuş elbise demek. Kalın elbise demek. Anlıyorsunuz değil mi? Yani kalın dokunmuş elbise ancak çelik iğneyle ne yapılabilir? Dikilebilir. Yani gaye cima, kızın bekareti ancak zekerin uyanmasıyla olur.
Keman keşi, geman, keman keşidu nezed ber hedef ki netvandu meger besuzene pulat camey ey henkuft. Hinkuft, henkuft. İkisi de caiz. Burada hinkuft demiş.
Osmanlı'da kemankeşler var, bu okçular.
He.
Bunlara kemankeşler diyorlar.
Tamam, kemankeş yani tabii.
Buradan geliyor, yaydan geliyor.
Kemankeş okçular demek. Yani okunu çekti, hedefe vurma demek istiyor. Bedustan gile ağaz kerd ve hüccet saht ki xanu manemen inşuh dide pak bireft. Bedustan gile ağaz kerd. Bu adam dostlarına şikayet etti. Ve hüccet saht. Delil yaptı. Artık bende bu kısır var. Ee, onunla kadınla geçinemiyoruz demiyor. Bedustan gile ağaz kerd. Dostlarına şikayeti iptida etti. Ve hüccet saht ne etti? Delil getirdi. Ki hanuman men dedi benim evimi, han ev, man park. Yani evimi, parkımı inşuhi dide, inşuh dide veyahut da inşuhi dide bu kötü kötü gözlü kadın pak bireft, temiz götürdü. Yani evimde ne var ne yok hepsini almış götürmüş. Ki hanu manemen inşuhi, inşuh dide pak bireft. Benim evimi, parkımı, parkımı bu kötü gözlü kadın hepsini temizledi götürdü. Bedustan gile ağaz kerd ve hüccet saht ki hanu manemen inşuh dide pak bireft. Meyane şevher, şevher koca demek. Koca ile ve zen, karı ile, kadın ile cenk ve fitne, savaş ve fitne has kalktı. Çunan ki ser öyle fitne oluştu ki, çunan ki ser be şehne ve kadi keşit.
Çunan ki ser beşehne ve kadi keşid. Yani başı kadiye, çunan ki ser beşehne ve kadi keşid. Şahne biliyorsun ne demek? Eskiden polis teşkilatı yerine zabite tek vardı. Yani çunan ki öyle fitne oluştu ki ser baş, olayın başı beşehne dabıtlere yani zabitelere ve kadi kadiye keşit çekti. Yani mahkemelik oldular. Zabiteler devreye girdiler, kadi devreye girdi, mahkemelik oldular. Ve Sadi guft. Sadi dedi ki, bakın tekrar ediyorum. Meyane şevheru zen, koca kadın arasında, karı koca arasında cengu fitne hast. Savaş ile fitne kalktı, oluştu. Çunan ki serbaşı be şehne ve kadi keşi. Şehne kadiye kadar gitti ve Sadi guft dedi. Pes ez hilafetu şen'at, pes ez hilafetu şen'at günahı duhter nist. Ve Sadi kendisini kastediyor. Sadi dedi ki o adama, pes, durum böyle olunca, pes ez hilafetu şen'at, bu hilafet, bu şen'at, bu mücadeleden sonra, yani bu hilaf, bu şen'atten
Şenat kabahat.
kabahat demek yani. Pes ez hilafetu şen'at, bu hilafet, bu kabahatten günahı duhter nist. Günahı duhter nist. Kızın burada bir günahı yoktur. Pes ez hilafetu şen'at günahı duhter nist. Tura ki dest bilerzet, sen ki elin titriyor, kuher cevheri çı dani süft, delmeyi ne biliyorsun? Yani kızın bekaretini kaldırmayı ne biliyorsun? Sen elin titriyor, ayakta duracak, kaşık tutacak elin yok, ayakta duracak aya ayağın yok. Yani gaye, kadın mal götürdü, şu bunlar hepsi bahane, işin doğrusu gerçeği, sen kadını tatmin etmiyorsun. Pes ez hilafetu şen'at günahı duhter nist.
Bu kızın bir günahı yoktur. Turaki dest bilerzed, elin titriyor. Goher, cevheri çi dani süt delmeyi ne biliyorsun? Pes ez hilafetu şem'at günahı duhter nist. Turaki dest bilerzed kuher çi dani süt. Bab-ı heftum der tesiri terbiyet. Sekizinci, yedinci bab, sekiz babdan yedinci baba geldik. Bu da terbiyenin tesiriyle ilgilidir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.